Arkadaşlar herkese yeni bir videodan merhaba. Önceki videoda uyguladığınız tarife için çok teşekkür ederim. İzlenme, beğenme, abone hepsinde yeni bir kanala göre çok güzel bir artış oldu. Desteklerinizin devamını heyecanla bekliyorum aynı şekilde. Bu videoda ticaret tadında geçti biraz. Bunun sebebi de şamanı 95 yapıp ormana atmış olmam. Videonun sonlarına doğru geçen videodan size bahsettiğim artı basma pazarı kontenti var. Ben videonun sonuna eklemeyi tercih ettim bunu. Ama eğer olur da farklı bir bölüm olsun, Ninja'dan hani ayıralım, Ninja'dan devam edelim, hiç araya ticareti karıştırmayalım derseniz onu ayrı olarak atacağım videoyu. Size zahmet yorumlarda bana bunu bir belirtin. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Köye indirdim hesabı. Potun falan kalmadı. Şaman'da 93 level oldu. Bir tane BBS bakacağım. Şu an paramız var. Pazarımıza da bakalım bir şeyler satılmış mı diye. Pazarımızdan neler satılmış? 5 wonluk ne item vardı?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Vallahi bir şey vardı ama videodan bakarım ben onu. Şu kask artı basacağım arkadaşlar. Kask yani normalde satılır diye düşündüm ama satılmıyor. Ayakkabımız da duruyor. Çakramımız da duruyor.
Gitmiyor. Ananı sikeyim.
Başka da bir şey yok zaten. Şuna bir artı girişiminde bulunacağım. Ben bir itemlerini ayarlayayım. Kurbağa dilini falan aldım. Kurbağa bacağı da depodan getirdim 7 tane. Zaten bu pazarımızda var. Bunu da indireyim hemen. Yavaş yavaş artılarını basayım. Artı 7 artı 8'de beraber basarız. İki kere denedim yandı. Bir de sizle beraber deneyelim. Şöyle bir YouTube'un şansına.
Şimdi o zaman siz cenabet mi oluyorsunuz?
Evet, ben şu an cenabetim dün akşam.
<laughs> Gene yandı. 65'e mi 61'li de kutsama kağıdı aldım. Şimdi bunlarla bir daha deneyelim. Ben bunu en iyisi artı 7 yapıp geleyim. Çok zorlamadı, artı 7 oldu. Artı 8'e basmayacağım. Normalde demircim falan filan da var ama ben kullanmayacağım zaten. Bunu en güzeli ben pazara atayım 8 won'dan. Artı basmadan biraz para düşeceğiz falan. Bize getirisi 2 won falan olacak bunun. Çünkü masrafımız doldu biraz. Korkuyu 8 won'a pazara yuvarladım. Bir tane de won'a çevirdim. Neden won'a çevirdim? Bedensel sandığı almam gerekiyor şamana. Çok zor level alıyor artık çünkü. Şu bedensel sandığından bir tane çekelim. Tanesi 7.5 won, 7.60'a çıkmış. Gene de kendini amorti eder bu bir şekilde. Şamana verip açacağım bunu. Daha sonra kurtta olan iki tane de yabimiz vardı. Onları da alacağım yanıma. Bir an önce 100 levele kasmam lazım şamanı. Jotun girmem lazım. Gerçi 95 olsa da giriyoruz Jotun'a ama 100 level yapıp Nemere'ye de gireceğiz. Şimdi yavaştan sürgüne çarpıp park edeyim. Uyanınca tekrar videoya girerim. Sürgüne gitmeden önce yapacağım bir şey daha var. Kitapları gördüğünüz gibi petimin de gelişme şeyi geldi. 30 gün oldu çünkü. Şimdi geliştireceğiz. Ben bir malzemelerini toplayayım. Hemen bir saniyeye buradayım. Depodan malzemeleri çekeceğim. Mavi inci, beyaz inci var. Artılı bilinmeyen var. Bir de ne lazım? Mavi kemer, şeytan hatırası, ork dışı, cesur pet. Bunlar bende yok. Gelmişken şu korları da çekeyim üstüme. Bu sefer hepsini full yaptım. Benim hesapta da vardı bir 25'li. Aynen. Onları da bir açalım. Önce sırayla gidelim. Pet işini halledelim. Ondan sonra kora geçelim. Malzemeleri topladım şimdi. Petimizi de çağıralım. Şurada gelişmeye tıklayalım. Bütün hepsini koyalım yavaştan.
Bunlar yetiyor zaten. Geliştirdik mi 81 level oldu. Artık buna pet kitaplarını okutabiliriz. Aynen talim okutacağım. Bir de berserker okutacağım. Şu an canavara paramız yetmiyor. 5 won paramız var. Ben şunları bir uplayayım, hemen geliyorum. Tanesi 20M mi? 40M gidiyor 20 tanesini, öyle hatırlıyorum ben. 40 M'den 80M paramız gitti. Elde ettiğimiz 11 delici 12'de berserker oldu. Bayağı iyi. 82 levelde yaparız. Artık levelini de atlatmaya başlarız yavaş yavaş petin. Şimdi şu korlara geçeyim. Şunları depoya atayım. Korları açayım, geliyorum. Altyapıya bakıyordum. Altyapıdan da maşallah birer tane var hepsinden. Yontulmuş falan filan. Yakut'tan bu sefer geçmesi lazım yani, altyapı sağlam. Bir açayım geleyim hemen. Arkada kendiminki de vardı, onu da açıyorum. Çok sağlam yakut çıkmış. Aşırı iyi yakut çıkmış. Yeşim de güzel çıkmış. Yani bizi kaybettiren Safirli Onyx, onlar da çok pahalı değil zaten. Ben şunları Ender'e atıp hemen geliyorum. Ender'e attım geldim. Onyx'ten deneme bile yapamıyoruz. Zaten Grenaları biz kendimiz buradaki simyalara kullanıyoruz. Safir'den denememiz var. Yeşim'den güzel var. Elmas'tan da var. Yakut'tan hani olur da şöyle bir 2'de 2 tadından yenmez. Hemen başlayalım atmayı. Bir Safir'den inşallah geçmez. Geçti. Bakalım yemlememiz lazım. Böyle bir feda vermemiz lazım. Güzel. Yeşim'den bir feda verdik. Var mı Yakut'un şöyle bir güzelliği? Çok güzel. Bir de bir Yakut tadından yenmez. Şimdi buna bir tane feda ayarlamamız lazım. İnşallah yeşim yanar, Yakut geçer. Bastık, yandı. Şuna da bir 2'de 2. Yap 2'de 2. Bak alınacak bir ton item var daha. 4 won 4 won'dur. Hadi. Oh, çok direkten döndük ya. Bari sen ver bir tane. Ver gidelim. Ama sen de yanarsan kötü. Neyse geçti, güzel oldu. Bir tane elmasımız var. Yakut, yeşim, safir. Olabilecek hepsinden bir tane almışız. Güzel, hayırlısı olsun. Simyaları da pazara attım. Simyalar zamlanmış, hatta yeşime bayağı iyi bir zam gelmiş. Normalde biz bu 1.15 iken ya da 1.10 iken bunu birden satıyorduk. 1.25'e çıkmış yeşim. Güzel para olmuş. Buradan da bir 2, 4, 6 desek 7, 8, 9 won para gelecek. Bereket versin. Şimdi doğru sürgüne. VBS'yi attım şamana. Şamanı da açacağız. Buradan bizi kurtaracak olan şeyleri söylüyorum. 10 tane hava BK bizi kurtarır. Hemen 10 tane hava BK'mıza bakıyoruz. 1.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur. Ananı avradını bilmem seni ne yapayım. Sözüm meclise.
Ne diyeyim? 1.60'dan şu erkek kostümünü alayım. Hatta pazar dilimdeymiş. Şuna bir bakalım. Belki başlık da vardır. Başlık 15 ateşli var. İşimize yaramaz. Şunu alalım biz. 14 günlüğü vardı bunun. Bir de başlık bulalım hemen. Kask fiyatlarına baktım. 15 rüzgarlar 1.5 won'dan başlıyor. Biz 50 M'e getiririz herhalde. Zaten hepsinde var depoda.
Normalde 15 rüzgar 20 şeytan alacaktım ama 5.5 won 6 won civarı onun da piyasası. Gerek yok. 15 rüzgarla biz idare ederiz şimdilik. Yani almadık oradan 15 rüzgarla düzünü, gittik bir won'a bunu aldık. 3. efsunu atıyorum. Bir de depodakileri falan da harcadım ha. 15 rüzgar, yani 10 rüzgar bile görmedim öyle söyleyeyim, 15'i bırak. 10 geldi ha şimdi, bir de 15 görelim. 15 şimşek görüyoruz, 15 rüzgar gördük. Neyse 4 ork. Kostümü de hallettik. Ormana gideceğiz ama ormandan önce şunu bir alalım arkadaşlar. Biz bunu bir won'a satamadık. Bir artı basalım, süsleyelim, taşlayalım, tekrar öyle pazara atalım. İtemi artı 5 yaptım. Şurada bizim bir tane pazar vardı. Nerede? Oradan da gidelim, artılı şirkenimizi alalım. Şeyler gene satılmış. Fullemiştim ben bunu bir saat önce. Şu şeytan mücevherleri direkt gidiyor zaten koyduğum gibi. Aldım, bir deneyelim artı 6 oldu mu? Oldu. 10 M'den örümcek ağı aldım. Yılan kuyrukları zaten 200 tanesini 500'e falan filan satıyorlar. Hemen onu da bir bakalım. 100 tanesi 500'müş olsun. Bir de yılan derisi alacağım. Gerçi onu artı 9'da istiyor. Bakalım artı 9'a gidebileceğiz mi de. Nerede o? Yılan derisi. Burada, bunu da çekelim hemen. 170 tanesi. 10 tane basalım zaten 5 kere de basar herhalde. Çakramı taşladık ama şiirken yetmedi. Gene artı 5'te geziyoruz. İnşallah bu bize 3-4 won'a mal olmaz. Yan hesaptan pazardan bir 20'li daha çektim. Basalım bir, siz de basalım bir de. Artı 7. Hiç artı 8'i görmemiştik. Bakalım. Yine yandı. Kutsama kalmıyor. Yap hadi kendini şu 9. 9'a geldik. İlk defa sizle 9 deniyorum bu arada. Zaten 10 tane duruyor. Tek de olursa güzel bir kar bırakır. Olmazsa bu artı 0'a kadar yolu var. Tek de 9. Bak güzel kar oldu buna. Buna biz atarız. Kaçtan atalım bunu? Bir piyasasına bakayım. 4-5 won eder bu. Çünkü 41 ortalamasını ben 6 won'a koydum. Böyle bir 2 saate gitti. Bunu da 4 won'a satarız. Ormandayız. Hesabımıza 95 iki tüpünü de doldurdum ben ormanda. Şimdi şu orman bekçisine geleceğim. Orman bekçisinden bir görevi alalım. Toprak hayaleti görevini. Bu görevi aldıktan sonra arkadaşlar yapacağımız şey şu. 50 tane Entei savaşçısı öldüreceğiz. Şaman'la da aynı görevi yapacağız. Grup olunca zaten 50 tane herhangi bir hesap kestiğinde kabul oluyor. Bu görevleri yapma amacım da Jotun'a giriş bileti alabilmek. Şimdi ben hesapları götüreyim, bir Entei savaşçısı öldürelim. Bu görevleri yapmanın en kolayı da burada metin kesmek. Metinden çıkan canavarları kesince daha hızlı oluyor. Daha fazla slot çıkıyor çünkü. Şansa da nesneyi efsunla çıktı. Bir tane event varmış. Görevi tamamladık. Tamamladıktan sonra orman bekçisine geri döndük. İlk keşif görevini verdik. Bir daha tıklıyoruz orman bekçisine. İlaç çantasını bul diyor. Bunları da şu sarı uzunlar var. Entei rahibi. Onları öldürerek buluyoruz. Hemen ben bir ninja'yı onların bulunduğu yere götüreyim. Sarı uzun demişim. Kahverengi uzunmuş. Sarı uzunlar farklı demek ki. Bunda da aynı sistem. Metin kesip daha kolay yapabilirsiniz ama gidip şurada direkt otova bıraksanız da olur. Ben şurada otova bırakacağım. Şimdi burada çok fazla var çünkü. İki hesapta da çıkardım. Yani dediğim gibi ninja ile kesseniz de olur. Şimdi şamanı da öldürteceğim. Hatta ninja'yı da öldürttüreyim. Bir şehir atacağım. Görevi alacağım ondan sonra.
Orman bekçisine geri geldik. Burada görevi aldık. Bir daha tıklıyoruz. Şimdi ilaç çantasını bir teslim edelim. Dikkatli ol dedi. Kime teslim edeceğiz? Şu sağda map'te bir tane delikanlı var. Orman casusu. Şimdi ona gidiyoruz. Orada bize bir görev verecek. Orman casusunu teslim ettim görevi. Şimdi ikinci keşife geldik. Burada da yüksek ihtimal o dediğim taşları yok et diyor. Ağaç yaratığı metinlerini yok et. Bundan keselim hemen 5 tane. Vallahi Jotun görevini yapayım dedim ama event'e katılır gibi olduk. İkinci nesneyi efsunlayı da aldık. Güzel. Gidelim casus'a rapor verelim. 5 tane metin de kestik. Şimdi bir ilaç mı şebnem bir şey düşüreceğiz galiba. Öyle bir görevi vardı bunun. Enteyi şebnemi. Heh, aynen. Onun içinde şu zıplatanlar var kocaman. Onları kesmemiz lazım. Onlar burada imhacı. Onlar genelde bol olduğu yerlerde izdiham oluyor. Fazla fazla elemanlar oluyor. Kesemiyoruz pek. Ama gene de boş yer bulmaya çalışacağız bakalım. Olmazsa birilerine kese atacağız. Burası boş olduğu halde halbuki slotları da seri kesiyoruz. Bakın etrafta slot yok. 20-25 dakika sürdü Şebnem görevi. Normalde bunu Jotun keserken yapılıyor yani. Orada yapıyorlar. Ben şimdi şu görevi de vereyim hemen. Geldim orman casusuna. Şimdi bizi şuradaki delikanlıya, kaşife gönderdi. Bundan da hükümdar kesecek bu bize. Hemen oraya da bir uğrayalım. Buraya geldik. Entay hükümdarını öldür diyor. Bu hükümdar da ormanın sonunda bulunuyor zaten şurada. Buraya genelde farma bırakıyorlar ama bakalım onlardan alabileceğiz mi? Şamanı da getirip şunu kesmeye götüreyim. Şöyle bakın hükümdarı arkadaş çekti mesela. Hani bize buradan düşecek mi? Hemen basalım bütün şebnemi mebnemi falan vesaire ne varsa. Belki bize düşer. Yani düşmesi bir şey değil. Görevi tamamlansın bize yeter. Fokusu şu an bu 117 şamanda. Seri seri kesiyor. Şamanı da getireyim yanımıza. Belki kabul olur görev. Bakalım olacak mı? Yani görev kabul olmuyor işte böyle oldu mu da. Nasıl halledeceğiz bakalım. Şimdi arkadaşı çağırdım yanıma. Onunla beraber keseceğiz. Ama iyi damage vuruyorlar. Biz de iyi vuruyoruz. Tek yemezsek görev kabul olur gibime geliyor. Sen üstüne aldın bunu değil mi? Bakalım. Evet, görev oldu. Bizim yaptığımız ağaç dalı göreviydi. Dalı kaşife verdik. Şimdi kaşiften tekrar aldık. Bir daha keseceğiz hükümdarı. Keserken videoya giriş yaparım. Görevi yapalım dedik. Yani 20 level var. 9 level ama burada 8 level var mesela. Abi ne yeşil pot farmıymış bu ya. Yani Jotun'a giremiyoruz. Öyle bir muhabbet var şu an. Kesemiyoruz adamları da zaten. Anladım da yani baba bu hesap yani kasamıyor musun hakta? İlginç. İki tane arkadaşı da zar zor böyle artık delici kritik her şeyi basa basa kestik. Şimdi şu entayı da keselim. Şu görev tamamlansın bir an önce. Allah'tan arkadaş var, yoksa ben de kesemeyeceğim. Görevi tamamladık. Buradaki kaşife getirdik. Bize orman perisi taşı verdi. Bununla da Jotun'a giriyoruz arkadaşlar. Görevi normalde stackleyebilirsiniz. Şebnem görevi daha kolay oluyor Jotun'u keserken. Keserken bitmiş oluyor. Ama sonunda yine de hükümdarı kesmeniz gerekiyor. Pazarı kurduktan sonra üzerinden 4 saat geçti. Şöyle göstereyim ben size, bir şeyler satıldı.
Hiç yenilemedim ama tabii ki de gördüm yang miktarını. Buralarda lanet kitabı var. İstiridyeler, şeytan mücevherleri, ork dişleri, beyaz inciler. Daha sonra burada yüz kremi ve burada da artılı kurdeleler, süslü parça, işte süslü saç tokası gitmiş. Ben bunları bir yenileyeceğim. Yeniledikçe bundan sonra size hani bunun dışında tek tek böyle sadece fotoğraf şeklinde ya da 3-4 saniye şeklinde gösteririm aralarda. Şundan not düşeyim. Tam pazarı kurduktan sonra bir arkadaşla ticaret yaptım. 100 tane şeytan hatırası, 100 tane mücevher, 40-40 ikisine toplam 80 para verdim. Onun da bilgisini geçeyim. Pazarı da kurdum, yeniledim. Şeytan hatıralarını da koydum. Bazı malzemeleri azalttım. Satılanları daha da çoğalttım. Hayırlısı olsun bakalım. Artık bir dahaki güne pazarı açarım. 3-4 saatte bir pazarı da yokluyorum. Boşalan yerleri de dolduruyorum. Yine bir şeyler satılmış. Ben bir fotoğrafa bakayım. Fotoğrafım var. Hemen size de söyleyeyim hatta. Burada değerli taşlar vardı. Burada tekli buz parçası vardı. Artılı onu satmışız. Şurada artılı yeti postu vardı. Bak 200'lüsünü biz bunun 5'e aldık. 10 tanesini BM'den satıyoruz. Yani kar çok iyi. Yani kar marjı çok yüksek. Ama hani yavaş yavaş parası kasılmaya başlıyor. İki tane şeytan hatırası gitmiş mesela. Biz tanesini 400'den aldık. 800'den falan satıyoruz. Beyaz incilerin iki tanesi gitmiş. Mücevherler zaten kapış gidiyor. Bunları ben yine yenileyim geleyim. Biz bu istiridyelerin hepsini sattık mı yoksa araya böyle yüzlü falan mı koyduk? Çünkü istiridyeler şu an envanterimde yok. 2.5'a varmış, aldık. Şunu da alayım ben hatta. Satılıyor ya. Onlu BM'den gidiyor. Pazarı kurup geleyim. Pazarı tekrar kurdum. Hatta şöyle aça basayım kuralım. Bazen böyle mesela kılçığı dörtlemişim. Yeti postunu bir tane daha fazla koydum. Ondan sonra şunu ikiledik. İstiridyeler zaten standart dörtlü. Bak şu an şeytan hatırasını daha fazla fiyata ve daha fazla taneye koydum. Kurdeleler de aynı şekilde. Satıldıkça bunların fiyatlarıyla ben oynuyorum. Hani miktarlarıyla da. Mesela bunun hani çok fazla bunlardan gitse bunlardan daha fazla koyarım gri boyalardan. Kırık zırh parçalarının mesela fiyatını düşürmektense tane sayısını azaltırım. Satılanı daha çok koyarım. Onu da zaten zamanla videolarda görürsünüz. Hesaba giriş yaptım. Pazarımıza bir bakalım. Pazarda yine bir şeyler satılmış. Şurada beyaz inciler vardı. Beyaz incilerin hepsi gitmiş galiba. Aynen beyaz inciler gitmiş. Daha sonra şu yukarıda da hemen fotoğraftan bir bakalım. Bilinmeyen ilaç vardı. Bilinmeyen tılsımlar da gitmiş. 3 tane koymuştum buraya. İstiridyeler zaten sürekli gidiyor. Bunu sürekli yenilemek zorunda kalıyorum. Burada beyaz inciler vardı. Beyaz inciler gitmiş. Buz parçalarımın hepsi gitmiş. Yeti postlarımın da hepsi gitmiş. Hemen bir pazarı yenileyelim. Daha şimdi videoyken bir istiridye daha gitti. Bu arada arkadaşlar 4 tane akiye 30 M aldım ben. Neredeydi o? Şurada akik hatta attım buraya pazara. Onu da gösterecektim. Aslında kaydını aldım ama Ninja'daymışım. Yani ekran Ninja'daymış. Hemen şu itemleri yerlerine koyalım. 3 tane bilinmeyen tılsım. Bir de yeti postu ayıralım.
Pazarımı yeniledim. 7 postarıyla doldurdum. Yani 40 tanesini koymuşuz. Bak bunu da onlu koyayım, düzelteyim. Buz parçam bitti artılı. Bir piyasaya bakacağım. Eğer uyguna bulursam alacağım. Uyguna bulamazsam da buz parçasını almayacağım şimdilik. Bir tanesi 150K'dan var. Aslında 10 tanesi 3M var. Biz iki tanesini 1M'den çok rahat satıyoruz bunun. Direkt 2M kar yaptırıyor bize de. Şimdilik kalsın ya. Çok yani seri satılan bir ürün değil. Kalsın dedim ama bir 10 tane çekeyim ben bundan. Normalde buz topu da satmak lazım ama şu an piyasası uygun değil. 20 tanesi 5M'e gidiyor. 2 tanesini 660'lar. Yani bizim buradan bir karımız olmaz. Karımız olacağı zaman buz topunu da pazara koyarız. Pazarımızı kurduk bu şekilde. 300M arkadaşlar daha ikinci günüm dolmadı, öyle söyleyeyim. İkinci günümde geldim. Bu hesap yüksek ihtimal 10 won'u bir haftada kendini amorti edecek şekilde kazanır. Daha sonra da itemlerden pay alır kendine. Şimdilik pazarımızı kuralım. Tekrar ben satış oldukça videoya giriş yaparım. Arkadaşlar ikinci günün sonunda ben tekrar hesaba girdim. Ne var ne yok satılmış bir bakalım önce. Pazarımızı açtık, bir tık kasıyor. 382 M para olmuş ikinci günün sonunda ve daha elimde bir ton malzeme var satılacak. Bazen bu pazardayken denk gelince tabii size aldığım şeyleri de gösteriyorum. Örneğin akik aldım, şeytan mücevheri falan aldım. Artılı kurdele çektim bir 200'ü daha. Böyle böyle kendi içinde ticaret de dönüyor. Zaten videoyu izlerken görürsünüz hani neyden para gitmiş, neyden gelmiş. Güzel bir satış oldu. Yani artı basmadan şu an kar etmiyoruz ama elbet yani 3-4 güne kar edeceğiz ve bu mallar bizim elimize kalacak. Yani taş atıp da kolum yorulmuyor. Günde ben 3 defa pazara bakıyorum. 3 defa yeniliyorum. Yani normal zaten iş zamanında da ben evde olacağım zaman bir geldiğimde kontrol ederim. Bir gittiğimde, bir de işe giderken kontrol ederim. 3 kere günde yenilesem Allah bereket versin, ne getirirse kârdır diyeceğiz. Yani size en başta da bahsettiğim gibi bunun mesela diyeceksiniz ki ya bir eme item alıyorsun 1.3'e satıyorsun, 300K için mi yapıyorum bunu? 300K için ama hani kâr marjı %30 arkadaşlar ve sürümden kazanıyorsunuz. Size yemin ederim şunu söyleyeyim. Yani ben şu pazarı açıyorum, hiç daha açtığımda satılmamışlık görmedim. Yani bir doluluk görmedim. Hep 15 parça, 14 parça, 13 parça sürekli çekiliyor. Çünkü piyasasının altına giriyoruz. Altına girmesem ben o BM aldığımı 1.5'a, 1.600'e çok rahat satarım ama altına girdiğim için hem seri gidiyor. Ben daha fazla kazanıyorum. 200'lük mal var sonuçta elimde. Her türlü komisyonum daha fazla olacak. Bu toptancılık gibi düşünün bunu. Şimdi ben pazarı yenileyim tekrar. Yeniledikten sonra da videoyu durdururum. BM'den de şu 20 tane kurbağa bacağını aldım. Bu çok ucuz. 10 tane buz topunu da 1.5 M'den aldım. Biz bunu satarız 2 tane 800K'dan. Hatta ben 350K'dan şu buz toplarını da alayım. Pazara 2 tanesini 1.5'tan satarız. Bugünlük de son olarak şu pazarı kurayım. Artık yatacağım, uyuyacağım. İki envanteri de doldurdum. 377 M paramız oldu. Üstüne buz topu falan vesaire çektim zaten, az önce gösterdim. Bir şeyler daha çektim. Kuralım, yarın sabah kalkınca tekrar ben videoya giriş yaparım. Bakarız bakalım neler satılmış.